İntegral alma yöntemlerine bu dersimizde devam etmeye çalışacağız. Şimdi size integral alma yöntemlerinden bahsetmeye çalışacağız. Çoğu zaman integrali alınacak fonksiyonun hangi fonksiyonun türevini olduğunu görmek mümkün olmaz. Yani integral hesaplarında buraya kadarki kısımda verdiğimiz kurallar yetersiz kalabilir. Bu durumda integral alma işlemini kolaylaştıracak yöntemler geliştirilmiştir. Şimdi bu yöntemleri vermeye çalışalım. Bunlardan birincisi değişken değiştirme yöntemi. Bu yönteme göre integrali alınan fonksiyon daha basit bir ifadeye dönüştürülerek integrali alınmaya çalışılır. Bu yöntemde integrali alınacak fonksiyonlardan herhangi birine değişken değiştirme yöntemi kullanılarak u denir. Daha sonra diferansiyeli alınarak integral daha basit hale getirilmeye çalışılır. Örnek olarak integral iki x artı beş üzeri beşin integralini almak istiyorsak eğer, burada iki x artı beş ifadesine u dediğimizde ve her iki tarafın diferansiyelini aldığımızda iki çarpı dx eşittir du olacaktır. Buradan dx'i yalnız bırakacak olursak bir bölü iki çarpı du olduğunu görürüz. Bu ifadeye göre integrali yeniden düzenleyecek olursak iki x artı beş yerine u yazdığımızda u üzeri beş çarpı dx yerine de bir bölü iki du ifadesini yazmış oluruz. Böylelikle bir bölü iki çarpı u üzeri beşin integrali u üzeri altı bölü altı olacaktır artı c. Son olarak u dediğimiz yere iki x artı beş yazıyoruz. bir bölü on iki çarpı iki x artı beş ifadesinin altıncı dereceden üssü olur artı c diyoruz. Burada diferans, diferansiyel almayı tekrar edecek olursak iki x artı beş ifadesine u dediğimde diferansiyel almak demek şu görmüş olduğunuz ifadenin önce türevini alıyorsunuz, çarpı yanına dx diyorsunuz x'e göre türev aldığınız için. Diğer tarafı da du olduğunu görmüş olursunuz. Bu örneğimizde ise iki çarpı x çarpı x kare artı dört üzeri üç ifadesinin integrali sorulmuş bize. Burada değişken değiştirirken u diyeceğimiz fonksiyon türevi aldığımızda diğer fonksiyona benzetebildiğimiz fonksiyon olmalı. Yani buradan x kare artı dört ifadesine u dersek diferansiyelini aldığımızda iki, x kare artı dördün türevi iki x olacaktır. iki x çarpı dx eşittir du olur. Bulduğumuz bu değerleri integral ifadesinde yerine yazacak olursak integralimizi yeniden elde etmiş oluruz. İntegral x kare artı dört yerine u yazıyorum. Yani u'nun küpü çarpı iki x dx yerine de du diyorum. Bu ifadenin u'ya göre integralini aldığınızda u üzeri dört bölü dört artı c olduğunu görürsünüz. Buradan u yerine de x kare artı dört yazdığımızda üzeri dört bölü dört artı c şeklinde bu ifadenin integrali alınmış olur diyoruz.
Bir başka örneğimiz iki x çarpı kök içerisinde x kare artı beş ifadesinin integrali sorulmuş. Yine burada x kare artı beş ifadesine u dersek diferansiyelini aldık. iki x dx eşittir du olacaktır. Bulduğumuz bu değerleri yerleştirelim. X kare artı beş yerine u yazıyoruz. Yani kök u çıkıyor karşımıza. Çarpı iki x dx yerine de du yazıyoruz. Buradan integral u üzeri bir bölü iki du olacaktır. U üzeri bir bölü ikinin integrali ise u üzeri bir bölü iki artı bir bölü bir bölü iki artı bir şeklinde, yani derece bir artırılıyor. Aynı dereceyi paydaya yazıyoruz. Sonuç olarak u üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki ifadesi çıkar karşımıza, artı c. Yani iki bölü üç çarpı kök içerisinde u'nun küpü olacaktır. Artı c. En son u gördüğümüz yere ifadeyi yazacak olursak x kare artı beşti. X kare artı beşin küpü artı c şeklinde bu integralin sonucu bulunmuş olur diyoruz. Bir başka örneğimiz kosinüs iki x'in integrali sorulmuş bize. Burada iki x'e u diyecek olursanız iki çarpı dx'in du olduğunu görürsünüz. Yani dx eşittir bir bölü iki du olarak bulunacaktır diyoruz. Yerleştirelim integralimizde bunları yerine. O halde kosinüs iki x'teki iki x yerine u yazdık. Kosinüs u oldu. Dx yerine de bir bölü iki du dedik. Buradan kosinüs u'nun integrali sinüs u olacaktır. bir bölü iki başta kalacak. Artı c diyoruz. Sonuç olarak bir bölü iki çarpı kosinüs, şey, sinüs u yerine de iki x yazıyoruz. iki x artı c olur diyoruz. Bu sonucu bulmuş oluyoruz. Bu örneğimizde ise sinüs iki x eksi üçün integrali sorulmuş. iki x eksi üç ifadesine u diyecek olursak diferansiyelini aldığımızda iki çarpı dx'in du olduğunu görürüz. Yani dx eşittir bir bölü iki du olacaktır. Yazalım integralde yerine. O halde sinüs u çarpı bir bölü iki du olacaktır. Yine bir bölü ikiyi dışarı aldık. Sinüsün integrali eksi kosinüs u'dur. Artı c diyoruz. Buradan eksi bir bölü iki kosinüs u yerine iki x eksi üç yazıyoruz. Artı c diyoruz. Bir başka örneğimizde ise iki x artı üç çarpı kosinüs x kare artı üç x eksi bir ifadesinin integrali soruluyor bize. Şu görmüş olduğunuz x kare artı üç x eksi bire u diyecek olursak, yani x kare Artı üç x eksi bir eşittir u olsun diyorum. Diferansiyelini aldığınızda iki x artı üç dx'in du olduğunu görürüz. Yazalım yerlerine. İntegral kosinüs u çarpı iki x artı üç dx yerine de du yazmış olduk. İntegralini alırsak kosinüsün integrali sinüs u olacaktır. Artı c. Buradan sinüs u'daki u yerine x kare artı üç x eksi bir yazıyoruz. Artı c olur diyoruz. Böylelikle bu ifadenin integrali alınmış olur diyoruz. Bu soruda ise sinüs dördüncü dereceden x çarpı kosinüs x dx sorulmuş bize integrali. Burada sinüs x'e u diyecek olursanız diferansiyelini aldığınız zaman kosinüs x dx'in du olduğunu görürsünüz. Yerine yazacak olursak integral sinüs x yerine u yazdığınızda u üzeri dört çarpı kosinüs x dx yerine de du yazmış oluyorsunuz. İntegrali u üzeri beş bölü beş artı c olacaktır diyoruz. U yerine sinüs x yazdığınız zaman sinüs beşinci dereceden x bölü beş artı c şeklinde bu integralin sonucu bulunmuş olur diyoruz. Bir başka örneğimiz e üzeri üç x eksi birin integrali sorulmuş bize. Burada üç x eksi bire u diyecek olursanız üç çarpı dx'in du olduğunu görürsünüz. Yani dx'in bir bölü üç çarpı e du olduğunu görürsünüz. Şimdi getirip bunları integralde yerine yazacak olursak integral e üzeri u bir bölü üç du olacaktır. Yani bir bölü üç çarpı e üzeri u'nun integrali kendisidir. E üzeri u artı c olur diyoruz. Buradan bir bölü üç çarpı e üzeri u yerine üç x eksi bir yazıyoruz. Artı c diyoruz. Böylelikle ifadenin integrali alınmış olur diyoruz. Bir diğer örneğimizde ise iki x çarpı e üzeri x kare artı ikinin integrali sorulmuş. Yine burada x kare artı ikiye u diyecek olursak diferansiyeli olan iki x dx du'ya eşit olacaktır. İntegral e üzeri x kare artı iki yerine u yazdık. iki x dx yerine de du yazdık. İntegralini aldığımız zaman e üzeri u artı c olduğunu gördük. Buradan u yerine x kare artı iki yazacak olursak integralin sonucu e üzeri x kare artı iki artı c olarak bulunur diyoruz. Başka bir örneğimiz üç üzeri iki x artı üçün integrali sorulmuş bize. Yine burada iki x artı üçe u diyecek olursanız iki çarpı dx'in du olduğunu görürsünüz. İntegral, tabi burada dx'i yine yalnız bırakalım. bir bölü iki du olacaktır.
üç üzeri u çarpı bir bölü iki du olacaktır. bir bölü ikiyi dışarı aldık. üç üzeri u'nun integrali biliyorsunuz üç üzeri u bölü ln üçtü artı c. U yerine iki x artı üç yazacak olursak üç üzeri iki x artı üç bölü ln üç olur diyoruz. Artı c. Bu integralde ise bir bölü üç x artı beşin integrali sorulmuş. üç x artı beş ifadesine u diyecek olursak üç çarpı dx'in du olduğunu görürüz. Yani dx eşittir bir bölü üç çarpı du olacaktır. Burada integralde yerine yazalım bunları. bir bölü üç x artı beş yerindeki üç x artı beşe u dersek bir bölü u olur. Dx yerine de bir bölü üç du diyoruz. Buradan bir bölü u'nun integrali ln u olacaktır. Artı c diyoruz. bir bölü üç çarpı ln u yerine üç x artı beş yazıyoruz. Artı c olur diyoruz. İntegralimizin sonucu böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Bir başka örneğimiz ise e üzeri x bölü e üzeri x artı ikinin integrali soruluyor bize. Burada e üzeri x artı ikiye u diyecek olursak ve her iki tarafın diferansiyelini alacak olursak e üzeri x dx'in du olduğunu görürüz. Buradan integralde yerine yerleştirecek olursak e üzeri x artı iki yerine u yazdığımda bir bölü u olacaktır. E üzeri x dx yerine de du yazıyorum. bir bölü u'nun integrali ln u'ydu biliyorsunuz. Artı c diyoruz. Buradan eşittir. Ln u'daki u yerine e üzeri x artı iki yazıyorum. Artı c olarak integralimin sonucunu belirlemiş oluyorum. Bu sorumuzda ise bir bölü kosinüs kare üç x'in integrali sorulmuş. Burada üç x ifadesine u diyecek olursak üç çarpı dx eşittir du olacaktır. Yani dx eşittir bir bölü üç du olacaktır. Bunları integralde yerine yazacak olursak integral bir bölü kosinüs kare üç x'teki üç x yerine u yazıyoruz. Kosinüs kare u oluyor. Dx yerine de bir bölü üç du yazıyoruz. O halde bunun integrali bir bölü üçü dışarı aldık çarpı bir bölü kosinüs kare u'nun integrali biliyorsunuz tanjant u idi. Artı c olur diyoruz. Buradan bir bölü üç tanjant üç x artı c olur diyoruz. Bir başka örneğimizde ise bir bölü sinüs kare iki x artı üçün integrali sorulmuş. Burada iki x artı üçe u diyecek olursak iki çarpı dx'in du olduğunu görürüz. Yani dx eşittir bir bölü iki du olacaktır. Yerine yazacak olursak integral bir bölü sinüs kare u çarpı dx yerine de bir bölü iki du yazıyoruz. Buradan bir bölü ikiyi dışarı aldık. bir bölü sinüs kare u'nun integrali eksi kotanjant u artı c olacaktır. Bu da bir bölü iki eksi kotanjant u yerine iki x artı üç yazdık. Artı c olarak bu integralin sonucu bulunur diyoruz. Bu örneğimizde ise iki bölü bir eksi dört x kare kök içerisinde integrali soruluyor. Bu tip örneklerimizde öncelikle bir bölü bir eksi u kare haline getirebilmemiz lazım. Ancak o zaman bir ifadenin integrali diyebiliriz. O yüzden öncelikle integralimizin içerisinde iki dx bölü kök içerisinde bir eksi iki x'in karesi diyoruz. Daha sonra burada iki x'e u dersek iki çarpı dx'in du olduğunu görüyoruz. Yerine yazalım. İntegral iki çarpı dx yerine du yazdım. Bölü kök içerisinde bir eksi u'nun karesi ifadesi karşıma çıktı. Bu ise arc sinüs u'nun integraliydi. Artı c. Buradan arc sinüs u yerine iki x yazdık. Artı c. Böylelikle integralimizin sonucunu bulmuş olduk. Yine bir başka örneğimizde üç bölü bir artı dokuz x karenin integrali soruluyor. Bunu da bir bölü bir artı u'nun karesi şeklinde çevirmemiz lazım. O halde öncelikle üç bölü bir artı üç x'in karesi diyorum. Dx. Buradan üç x'e u diyecek olursak üç çarpı dx du olacaktır. Yerine yazalım. üç dx yerine du geliyor. bir bölü bir artı u'nun karesi du ifadesini elde etmiş oluyoruz. Bu ise arc tanjant u'nun integraliydi. Artı c diyoruz. Buradan arc tanjant u yerine üç x yazıyorum. Artı c olarak ifademizin sonucunu bulmuş oluyorum. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.